Merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara grubu ile birlikte kıymetli Rıfat Çakır abicim, İbrahim Damar abicim, Gökmen Sakin abicim ve Sevda Doğan Karakaş hanımefendi ile beraber Belceğiz köyüne gitmeden önce hocalar hocası Nasrettin hocamızın türbesine uğradık. Tabii ki Nasrettin Hoca'nın türbesi biraz hikayesi ilginç. Bir gün Nasrettin Hoca'nın türbesini yapan usta burayı yaparken rüyasına Nasrettin Hoca girer. Nasrettin Hoca ustaya der ki, ne yapıyorsun sen burada? Hoca der ki, senin mezarını yapıyorum. O zaman der, benim mezarımı altı kapılı yap der hoca. İmanın şartı altıdır der. Altı kapılı olsun. İnanmayanlara karşı bir kapısını kapat, İslam'ın şartı beştir der. Tek kapısı kilitlidir. Dikkat ederseniz orada içeride gözüküyor. Daha sonra yıllar sonra bu içerideki 13. yüzyılda Selçuklu'nun son dönemlerinde yapılan bu türbeye sonrasında Sultan II. Abdülhamit Konya Valisi Faik Bey'e der ki, Nasrettin Hoca'nın türbesini bir koruma altına al ama içine dışına, dışını da içine uydur der. Bu Faik Bey gelir buraya, dışına yeniden bu çerçeve yapar ve 12 kapılı yapar. Yani 12 tane vardır burada. Bu da namazın farzıdır. Yani içini dışına, dışını da içine uydurmuşlardır. Nasrettin Hoca'nın şeyine göre, sözüne göre Abdülhamit de bu düzeni bozmamak için böyle bir şey yapmıştır. Gerçekten ilginç yanı şudur. Nasrettin Hoca'nın altı kapısından bir tanesi kilitlidir ve beş kapısı açıktır. Yani her tarafından girecek. Nasrettin Hoca büyük bir espriyle mesajlarını veren de gerçekten çok büyük bir zat. Nasrettin Hoca 1208 yılında Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinin Nasrettin Hoca köyünde doğuyor. Evet, evet. Daha sonra 1284 yılında Akşehir'de vefat ediyor. Bugün hala Sivrihisar'la Akşehir arasında Nasrettin Hoca maalesef paylaşılamıyor. Bugün Sivrihisar'da da Nasrettin Hoca'nın türbesini görebiliyoruz. Sizlere Nasrettin Hoca türbesinin önünden kıymetli dostlarımla beraber hepinize sevgi ve saygılarımızı gönderirken Nasrettin Hocamıza da bir Fatiha yolluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Abi bir tane tek resim alalım.